Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Hepinize iyi seyirler, iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Videolarıma başlamadan önce hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. elli iki bin elli üç bin abone sayısına ulaştık. Tabii bu kolay olmadı arkadaşlar. Ne videolar çektik, ne işlemler yaptık. Yaptığımız bütün işler, işlemler gerçek işlemler arkadaşlar. Yani YouTube'da para kazanmak için veya YouTube'da video olsun diye yapılmış videolar değil. Hepsi birer ansiklopedi gibi düşünün. Bu bilgileri içinden alabiliyorsanız ne mutlu size arkadaşlar. Çünkü çekmiş olduğumuz videolar universal bilgiler içeriyor. Universal bilgi içeriyor derken bunu ne anlamda söylüyoruz? Universal bilgi içeriyor. Bu universal bilgiler nedir arkadaşlar? Şimdi mesela burada XMAX iki yüz elli yapıyoruz. iki bin on altı model motor revizyonu yapacağız. Silindir, piston, sekman, şavallar, kavallar, eksantrik vesaire vesaire değişecek. Bunun aynısını başka motorda da yapabiliriz. Anatomi olarak bütün motorlar hemen hemen aynıdır. Bu motorumuzda ne var arkadaşlar? Motor yağ yakıyor. Yarım litre, bir litreye yakın yağ yakıyor. bin kilometrede yedi yüz mililitre yağ eksiltiyor. Ve motorda e, piston, sekman, şaval, kaval sesi var arkadaşlar. Öncesi sonrası yapacaktım ama acil bir şekilde giriş yapmak zorunda kaldık. İyi kötü biliyorsunuz motor bin kilometre, iki bin kilometre gittin, düzgün bir yağ koydun, alttan yağı boşalttın. Bir baktın ki bir buçuk litre, bir üç yüz alması gereken motorda beş yüz mililitre yağ çıktı. Bu sefer ne yapıyoruz? Ee, tekrardan motorumuza yağ koyuyoruz. Koymuş olduğumuz yağı bin kilometre sonra alıyoruz. Yine beş yüz altı yüz çıktı. O zaman revizyon kaçınılmaz oluyor. Revizyonlarda biz aynı gün teslim ediyoruz. Niye aynı gün teslim ediyoruz? Bir motoru söktün, o anda o motoru toplayamazsan o motorun parçaları, purçaları sağda solda hecer olur. Hemen söker sökmez müdahale edilmesi lazım. Şimdi burada da biz size videoda iğneden ipliğe her şeyi gösteremiyoruz. Niye gösteremiyoruz? Şimdi ben burada bu videoyla, bu motorla ilgilenmiş olsam burada hiçbir iş yürümez arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bazı yerleri kendiniz dolgu yapacaksınız. Yani Cenab-ı Hak akıl vermiş, fikir vermiş. Bu aklını, fikrini kimi rahmani yönde kullanıyor, kimi şeytani yönde. Ben bakıyorum benim takipçilerime, her ne kadar rahmani yönde kullanan varsa bir o kadar da şeytani yönde kullanan var. Bunlar da ne yapıyor? Geliyor, bilgi almak yerine ustaya akıl vermeye çalışıyor. Bu neye benziyor arkadaşlar? Belli bir seviyeye gelmiş insanlar var, bilim adamları var, işte iş adamları var, şunlar var, bunlar var. Hayatında bir sürü tecrübeler yaşanmış. Bu adama sen geliyorsun, hayatı yeniden öğretmeye çalışıyorsun. O zaman Amerika'yı bir de sen keşfet. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? Biz boşuna yazıyoruz, çiziyoruz, boşuna video çekiyormuşuz gibi oluyor. Yani çektiğimiz videolarda hangi motora ne kullanılacak, hangi yağ kullanılacak söylediğimiz halde hala şimdi alta yazacaksınız. Ustam bende şu var, hangi yağı kullanayım? Biz de orada yanlış anlamayın, biz de mecaz yani mizah yapmak zorundayız. Biz de diyoruz ki zeytinyağı kullan, yalnız mısır özü olsun.
Şimdi zeytinyağı da pahalandı. Yani daha ne diyeyim yani? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Yani biraz bir şeyi dinleyin arkadaşlar. Nasıl okulda dersi kaynatan öğrenciler varsa burada da bize gereksiz yorumlar yazarak bizi işgal etmeye çalışan arkadaşlar var ama kesinlikle hedefinize ulaşamazsınız. Çünkü sizin güttüğünüz koyun kadar bizim tanıdığımız bir sürü çoban var. Yani burada yani demek istediğim şu arkadaşlar, dikkat edeceğiz. Bilgi almaya çalışacağız. Yani beni sevmeyebilirsin, zıt olabilirsin, parazit yapıyor olabilirsin ama yine de öyle olduğu halde ne yapıyorsun? Google amcaya yazıyorsun. Google amca diyor ki ya Ruhi Usta'dan başka sana akıl verecek adam yok diyor. Yine dönüyorsun dolaşıyorsun, benim videoma denk geliyorsun abudumun gazı dediğim zaman da bana kızıyorlar. Öyle değil mi Sinan abi?
Aynen.
Konuş.
<laughs> Handikapa sokuyorlar.
<laughs> Evet. Handikapa sokmayın arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın demeden önce biz izlemeye devam edin. Motorumuz bu şekilde söküldü. Motor altından alınacak. Şimdi motor nasıl alınıyor, amortisör nereden sökülüyor, orada ne sökülüyor falan bunlarla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Yani burada herhangi bir art niyet yok. Çünkü daha önce bir sürü videolar çektik. Oradan bakın. Şimdi bir işi yapmak istiyorsun. Bir işte belli bir yol kat etmişsin. Ben sana dolgu yapıyorum. Sen de af buyur da şu vidanın söküleceğini bil. Şu amortisörün söküleceğini de kendin düşün. Yani bu neye benziyor? Şimdi dolapta melemen var. Abi önüme getir de beraber yiyelim. La abi hazır melemeni ben de yerim. Öyle değil mi Kemal abi?
Kesinlikle haklısın abi.
Bak Kemal hocam ne yapıyor orada? Bak ne güzel yazıyor. Hattat ayarında yazıyor. Bak yanlış anlamayın. Bak bu işin mucidi Kemal abimize de buradan sonsuz teşekkür ediyoruz.
Yazısı çok güzel.
Bizi kırmadı. Sabahın köründe geldi ve yeni liste açıklandı arkadaşlar. Ekmeğe zam geldi. Bizim işe de zam geldi. Niye? Her şey ekmek için değil mi? Ekmek ne oldu? Ankara'da şu an itibariyle sekizinci ay iki bin yirmi beşte on beş lira oldu. Bütün işçiliklere, yedek parçaya da ekmekle beraber zamını geldi. Evet arkadaşımız da güzelce etiketlerimizi basmaya başladı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar vatana, millete. Hoşça kalın, dostça kalın. Motor revizyonu devam ediyor. Motorumuzun komple silindir, piston, sekman, şaval, kavallar gördüğünüz gibi hepsi söküldü arkadaşlar. Bayağı zahmetliydi. Süleyman Usta ne yapıyor bir göster sibopları, şavalları, kavalları. Ne zahmetler nasıl çekildi anlat aynı zamanda.
Handikap on sekiz buçuk olan kısımlar buralar arkadaşlar. Gerçekten zor sökülüyor. Süleyman Ustam sağ olsun söktü. İşlemler devam ediyor. Enes abi ustam.
Sağ ol Sinan abi.
Onu değil, dur. Onu bak.
Kısa bir ara veriyoruz.
Evet arkadaşlar, revizyonumuz son hızla devam ediyor. Biliyorsunuz motor revizyonlarında arkadaşlar en önemli konu nedir? Aynı gün teslim etmek. Aynı gün teslim etmekte kimde var?
Ruhi Usta da var. Ruhi Usta çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
Emeğine sağlık.
Evet. Sizin revizyon da bitti.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Ücretsiz sibop ayarını da yaptık.
Allah razı olsun Ruhi Usta.
Para falan almadılar değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Sibop ayarını arkadaşlar kesinlikle ücret almıyoruz. Bu çok önemli. Sibop ayarı ücretsiz, otomatik yapılıyor. Zaten buraya gelir gelmez motorun sibobu sen içeri girerken ayarlanıyor, çıkarken ayarlı bir şekilde çıkıyor.
Allah razı olsun Ruhi Usta. Çok teşekkür ederim. Emeğine koluna sağlık.
Biz de bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ne zaman gelirsem güler yüzle ayrılıyorum. Allah razı olsun senden. Seni çok seviyoruz Ruhi Ustam benim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Bu arada
Saygılar.
Allah razı olsun.
sübap alıştırma işlemlerini gösterelim.
Sibop alıştırmayı da gösterelim. Nasıl yapılıyor, meşakkatleri altında oldu.
Süleyman Ustam işlemlere devam ediyor. Sübap alıştırma işlemine görüyorsunuz.
Tatlı sıkı yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hızlı bir şekilde sübap alıştırma nasıl yapılır? Emeğine sağlık ustam. Kısa bir ara veriyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Revizyonumuz son hızla devam ediyor. Evet, silindir, piston, sekman, siboplar, şavallar, kavallar arkadaşlar alıştırıldı. Şimdi motorumuzda yan sanayi parça kullanılmış. Ee, piston, sekman komple değiştirdik. Pistonun kafası yanmış. Şu şekilde bakacak olursak kurumdan arkadaşlar. Burada yağ sekmanları tıkanmış. Yani şu sekmanlar artık görev yapmıyor. Sekmanların yağ gözenekleri tıkandığı zaman motor yağ çalmaya başlıyor. Yağ çalmaya başlayınca da eksiltir vesaire vesaire. Ha bir herhangi bir aşırı çizilme vesaire yok. Yine de şöyle bakacak olursak zaten durum şunu gösteriyor. Bu parçalar yani çok kısa bir sürede yeni takılmış ama işte parçalar yan sanayi olunca ömrü kısa oluyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu da silindir. Motor bir hararet görmüş. Silindirin etrafına şöyle bakacak olursak arkadaşlar her yerinden yağ atmış, su patlamış falan filan. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Kullanılan şu ara conta yan sanayi. Silindir de yan sanayi olunca bu conta buradan gitmiş. Üstteki contamız zaten keza bak şöyle su kanalları falan hep e, pas içerisinde. Burada da şu durum şunu gösteriyor. Motor hararet yapmış. Hararet yapınca contayı yakmış. Contayı yaktıktan sonra yine devam etmiş. O da neden kaynaklanıyor? Motorun kaliteli olduğundan kaynaklanıyor. Yoksa diğer başka bir motorda böyle gitmez. Böyle silindire bakacak olursak silindir bu şekilde, piston bu şekilde. Şimdi biz bunların orijinallerini taktık. Orijinal silindir piston sekmanını taktık arkadaşlar. Orijinal silindir piston sekmanda da motorumuzdaki şimdi durumu göreceğiz. Şimdi o eski parçalar şöyle koyduk şu şekilde. Şimdi burada Ayrıyeten eksantrik kayıtını değiştirdim. Şu kayıtı. Bu eksantrik kayıtları kolay kolay bozulmayan bir parça ama işte arkadaş aldı diye biz değiştirdik. Şurada bir hafif bir zincirin ezme yeri var. Buradan da şu şekilde gergi paleti basıyor. Buradan zincirin boşluğunu alıyor vesaire. Şimdi bunlar da eksantrik zinciri arkadaşlar krankla beraber söküldüğü için eksantrik zincirine kolay kolay bir sıkıntı olmuyor. Çok uzun ömürlü bir zincir. Şu zincir. Bu zinciri değiştirmedik. Niye değiştirmedik? Bu zinciri değiştirmen için arkadaşlar motorun sement ayarlarını bozman gerekiyor. Sement ayarı nedir? Şimdi bu zincir diğer motorlar gibi veya bir son, önceki bir sonraki model gibi veya başka bir Honda'daki gibi buradan keçeyi alıp aradan çıkan bir zincir değil arkadaşlar. Bunu öyle bir dandik ve handikaplı yapmış ki motorun krankına kadar bloğu yarman lazım. Bloğu yardıktan sonra krankı çıkaracaksın. Krankın oradaki dişli bu zincire göre alıştığı için yeni zinciri takınca o dişli farklı çalışacak. Üstte üst eksantriğin dişlisi farklı çalışacak. Bu sefer de ne oluyor? Farklı sorunlar oluşuyor. Şimdi burada eksantriğin dişlisine baktığımız zaman en ufak bir bozulma veya herhangi bir zincirden dolayı hasar alma olmadığı için bu zincirler kolay kolay bozulmaz arkadaşlar. Şimdi arabalarda triger kayış hani o değişiyor ya, bunlar da bu zincir sünmez. Kolay kolay sünmez. Bu zincirin sünmesi için arkadaşlar şu dişlinin fire vermesi lazım veya krankın fire vermesi lazım. Bu zincir bu şekilde geldiği zaman buradan gergi bastığı zaman bunun boşluğunu alıyor. Yani bu normal ömürlük yüz iki yüz bin kilometre gidebilen bir zincir. Ama işte bazen motorda siboptan şundan bundan ses geliyor. Eksantrik bozuk oluyor. Eksantriğin bozukluğunu zincirle halletmeye çalışıyorlar. Halbuki eksantriğin bozukluğu zincire boşluk verdirir. Boşluk verince de bu zincir tencerelere sürter. Tencerelere sürttüğü zaman da bu e, gergi kızaklarını, kayıtlarını yani bunları bozar. Mesela burada baktığımız zaman bunda en ufak bir bozulma yok bak. En ufak bir sıkıntı yok. Direkt kaydına bakıyoruz öbürüne. Mesela sabit olan kayıta bak, bunda da mesela öyle ha, çok hafif var. Öyle bir bozulma vesaire yok. Ama biz yine de bunların yenisi alındığı için arkadaşlar sıfır malzeme takacağız. Bunlarda da şöyle göstereyim. Bunlar esnek malzemedir ve sert malzemedir. Zincirin boşluğunu alır. Şimdi şu üstünden çıkan malzeme, şu da yeni aldığımız malzeme. Tabii sıfır orijinal parça kullanıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Şu an için bir herhangi bir sıkıntı yok ama biz bunu, bunun yeri şurasıdır bak, şu şekilde otomatik yerini bulur. Zincirdeki boşluğu alır, şu şekilde takılır. Şimdi bu bu şekilde takıldı. Fakat burada şimdi bizim bir sente olayımız var. Bir de bu Yamaha'larda püf nokta verecek olursam en önemli püf nokta pistonu ters takıyorlar. Pistonu niye ters takıyorlar? Şimdi dört zamanlı motorlarda ok işareti hep yukarı gelir. Girişi gösterir ya. Bunda da tam tersi aşağıyı gösteriyor. Bak şimdi bu pistonun durumuna göre takacak olursak mesela böyle taktığımızı düşün. Şimdi buna bakan birisi diyecek ki abi pistonu ters takmışsınız diyecek. Halbuki alakası yok.
Niye alakası yok arkadaşlar? Bak şimdi ok işareti aşağıyı gösteriyor. Eski iki zamanlı motor gibi bir piston takma şekli var. Normal dört zamanlı motor gibi takarsan bu pistonu ters takarsın. Şimdi ben mesela bunu düz taktım ya. Şimdi oradan bakan biri diyecek ki abi te-, sen ters takmışsın. Ok işareti yukarıya gelecek diyecek. Halbuki ok işareti aşağı geliyor. Bak buradaki yazı da ters. Yani şu tarafa bakması lazımken böyle geliyor. Onu da neye göre arkadaşlar? Şimdi şurada büyük bir yanma odası yapmış. Büyük bir yanma odası yaptığı için arkadaşlar şurada pistonun bak, e, yüzeyine baktığımız zaman şurası çok büyük bir yüzey. Şurası da küçük bir yüzey. Ya şimdi mantıken biraz bir tecrübeni kullanmamış olsan kafan karışır. Niye kafan karışır? Bak buradaki e, emme sibobu yuvası gibi duruyor. Şuradaki sibop yuvası da çok küçük duruyor. Normalde bizim bildiğimiz küçük sibop e, egzoz, büyük sibop emme olur. Ama şimdi şuna göre bakarsak bu piston ters gibi görünüyor. Ama bunda buna göre bakılmıyor. Neye göre bakılıyor? Şu daireye bir bakalım ovalliğine. Bak şuradaki ovallik çok fazla. Buradaki çok az. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Çok olan yer emme. Şura emmenin olduğu yer. Az olan yerde egzozun olduğu yer diye baz alıyoruz. Ve ok işareti aşağı çıkış olarak görünüyor. Normalde ok işareti giriştir, indir. Ama bunda da out. Böyle bir saçmalık var. Bunu niye söyledim? Daha önce başımıza geldiği için arkadaşlar bu piston ters takanlar var. Yani ters takanlar var değil. Aslında bilmedikleri için, başlarına gelmediği için bu öyle ezbere taktığın zaman ters takıyorsun. Ama biz burada sizi uyandırıyoruz. Bu, bu şekilde takılıyor ama öbür şekilde takılıyor diyenler de yorumlara yazsın. Niye o şekilde takıldığını bize izah etsin. Şimdi buradan biz yanma odasına baktığımız zaman arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bu piston yan sanayi. Bu pistonda da bak şöyle bakarsak arkadaşlar ok işareti aşağı geliyor. Yani egzoz çıkışı aşağı taraf. Şura emme tarafı yani. Şura aslında sibobun emme kısmı şura olmuş oluyor. Büyük kısım olmuş oluyor. Yani buradan da şuna bakacak olursak pistonun üstündeki oval kısım yani şura komple emme oluyor. Şurada komple egzoz oluyor. Buraya da sibop çıkışını vermiş. Burada da aynı şekilde çıktı zaten. Onu da size bir kere daha söyleyeyim istedim arkadaşlar. Yanlış takmamanız için. Bunun akabinde burada şimdi kullanılan contanın çok önemi var. Kullanılan conta, bak bu conta mesela daha önce üstünden çıkan conta. Conta hoşafa dönmüş. Niye hoşafa dönmüş? Hararet yapmış arkadaşlar. Hararet görmüş motor. Hararet gördüğü için yağ yakıyor. Normalde aslında pistonda falan bir şey yokmuştu. Motor hararet görmüş. Onu da size nasıl anlatayım? Bak contanın arası yanmış. Bak görüyorsunuz. Conta şuradan yanmış bak. Tenekeleşmiş burada. Şurada tenekeleşmiş bak. Görüyor musunuz?
Burada tenekeleştiği için bura nereye geliyor? Şöyle baktığımız zaman şöyle yapacak olursak şöyle şu, tam şu kısma geliyor. Yani suyun hararetin bol olduğu kısım bak. Görüyorsunuz. Bura tenekeleşmiş. Buradan da suyu kaçırdığı için devam pistonun kafasına yağ vermiş. Isınmış. Isındığı için de arkadaşlar şöyle bakacak olursak motorun her yeri bak şuradan ağlamış motor. Şimdi bunları analiz etmemiz lazım ki bir daha aynı sorunu yaşamayalım. Bak şunu aşağı pas içinde kalmış motor. Buradan yakmış. Yağı yakmış yani. Bak şurası zaten tenekeleşen kısım. Şurada asıl yanan kısım da şurası. Şu kısım bu şekilde çıktı. Şimdi bu contanın da yenisini takıyoruz. Bu contayı takmadan önce de bunun hizalayıcı boru burçları çok önemli. Şunlar önemli arkadaşlar. Bu burçlar takılmazsa üst kapak dengeye almaz. Burada da bu burçlarımızın yerleri fark etmiyor bak. Bir tane burada dengeleyici burcumuz. Bir tanesi de altta contada bunların arasında kalıyor. Yani şöyle diyeyim. Şu da burada. Zaten şu an motorumuzu daha sentiye almadık. Silindiri de yeni oturtturdum. Yeni oturttu. Bak şimdi oturdu. Aşağıdaki boru burçlar da yerinde. Şimdi burada sentiye gelmesi için şu ön pervaneyi çevirsen abi Süleyman. Pistonun yanma odasına yani çıkabildiği en üst noktaya çıkması gerekiyor. En üst noktaya çıkınca alt sente ayarlanmış oluyor. Üstte sıra geliyor. Üstte de eksantrik zincirimizin şöyle bir ok işareti var ve kama çıkışı var. Bak şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şu çizgi bize ne işaret ediyor? Piston yukarı geliyor anlamında. Şimdi Süleyman Ustam çevirsin. Pistonu çevir yukarıya doğru Süleyman. Yavaş. Bir aşağıya, bir yukarı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Tamam, tam. Şimdi şurası tam sente arkadaşlar bak. Şimdi burada piston silindirle, alt silindirle birebir yukarı çıktı. Bunda da arkadaşlar sıkıştırma oranı çok fazla. Yani şurada boşluk yok. Mesela Honda'larda falan burada bir tırnak aşağıda kalıyor piston. Yanma odası biraz daha genişliyor. Bunda öyle bir şey yok. Direkt sıkıştırıyor. Ondan dolayı agresif zaten. Yamaha'lar kendiliğinden modifiyeli. Yani ekstra bir modifiye yapmanıza veya silindiri kapağı silip de düz yapmanıza gerek yok. Zaten Yamaha kendisi sıfıra sıfır yapmış bak. Sıfır noktasında üst ön noktaya geldi. Şimdi bu buradayken bu eksantrik zincirimiz yani alt sentemiz yerinde olmuş oluyor. Herhangi bir yeri sökmenize gerek yok. Bak söküp bakabiliriz de burada işareti var. Bu işaret yani şurayı söktüğümüz zaman burada T harfinde duracak. F'de değil T'de duracak. F'de ayarlarsak kesiciye girer. Şimdi burada da Şimdi buradaki dişliyi şöyle kafamıza göre bir takıyoruz. Taktık mesela, şu an bakacak olursak sente aşağıda mesela taktığımız zaman şuradan gergide görev yaptığını düşün. Bak şu an ne oldu? Sente yamuk bak. Niye yamuk? Şu çizgi ikisinin arasına bakması lazım. O zaman ne yapıyoruz? Bir tırnak şöyle bak, bir tırnak attık. Tekrar kontrol ediyoruz. Bas Süleyman Ustam. Bir dakika. Hafif bırak. Yine yamuk. Şimdi ne yapacağız? Bir tırnak daha. Aldık bir tırnak daha. Şimdi bas Süleyman Ustam. Şimdi sente tam yerinde. Şimdi burada bırak bir hafiften. Sentenin yerinde olduğunu neye göre baz alıyoruz? Şimdi burada şöyle geldik. Şöyle geldik. Şu şekilde. Şimdi burada da bak bir tırnak şuraya gidecek. Bunu buradayken ayarlıyoruz. Bir de en son bak şimdi taktık. Görüyor musunuz? Şu kama şöyle çalışacağı için şu kama yukarı bakacak. Düz bakıyor. Şimdi bunu böyle ayarladık. Ayarladıktan sonra üst kapağı yerine oturtuyoruz. Üst kapağı yerine oturtturduktan sonra pistonumuzun sente mesafesine tekrar bakacağız. Şimdi burada da pistonun çıktığı en üst noktayı ayarlarken şöyle hafif çeviriyoruz. Sente mesafesine. Şimdi şurayı Süleyman tut bir şunu. Gergin tut. Burada ben bir hassas sente vermeye çalışıyorum. Bu çok önemli. İşte bizim en büyük yaptığımız hatalardan birisi bu arkadaşlar. Buradaki senteyi tam ayarlamazsak sonradan motorumuz dengesiz çalışır, kesiklik yapar falan filan. Şu an tam üstte. Bakalım şuraya. Bırak Süleyman. Evet. Şu an bakacak olursak her şey normal gibi görünüyor. Tabii bu şimdi buradan gözle böyle normal ayarladık. Fakat üst kapağı yerine oturtturduğumuz zaman asıl ayarı o zaman yapacağız. Üst kapağı da yerine oturtturmadan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Üst conta, orijinal Yamaha'nın kendi contasını takacağız. Şimdi contayı da yerine oturtturayım. Ondan sonra şu şekilde üst contamız şu şekilde arkadaşlar. Zır orijinal bir conta bak görüyorsunuz. Şimdi öbür contayla bunun arasındaki farkı da göstereyim. Bak görüyorsunuz. Bu yanmış conta, bu sağlam conta. Yani şöyle bakacak olursak, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu zır orijinal contamız bak. Zır orijinal. Şunun geldik. Şu conta yan sanayi. Bak perçinlerinden belli. Bu orijinal Yamaha'nın Yamaha'nın kendi şase numarasına göre verdiği conta. Doğru mu hocam?
Evet abi.
Şimdi buna bu motoru toplayanlar yan sanayi parçayla toplamış. Yani bu conta bak ikiye üçe ayrılıyor. Bak arası iki, iki conta var bak görüyorsunuz.
Görüyor musun? Ortasında da bir sac var.
Evet.
Şimdi, he, şimdi arabalarda da yapıyorlar bazen.
Yapıştırma, pres gibi bir şey yapmışlar.
Bu yan sanayi üretim. Bu da zır orijinal üretim. Zır orijinal üretim, bak şurada presi var bak. Görüyor musun? Perçin yok.
Evet.
Bunda perçinli. Yani iki contadan, üç contadan bir conta elde etmiş. Buna da milimetre küsur.
Şu tek basım gibi, o üç basım gibi bir şey olmuş.
Heh. Yani burada bunun orijinal olup olmadığını oradan anlıyorsunuz zaten. Şimdi üst conta neden önemli arkadaşlar? Parçaları yan sanayide kullansan, şu ara contayı orijinal kullanmazsan sudan sıkıntı yaşıyorsun. Hani bazen ben diyorum ya, suya sabuna dokunmadan giden motor iyidir diye. Şimdi bu motorların radyatör önünde olduğu için çok hararetli çalışır. Buralara acayip bir şekilde su gelir. Termostattı vesaire. Bayağı bir sıkıntı olur. Ama şimdi mesela bir P C X'te falan yandan radyatör olduğu için mesafe kısa. Hatta hiç radyatör olmayıp da yüz yirmi beş yüz elli C C'ler bence daha mantıklı. Suyla işin ne kardeş yüz elli C C'de. Ama bu iki yüz elli C C mecbur su vermiş. Ama su verince de sen de bu contayı orijinal kullanacaksın. Aynı araba gibi, gibi düşün. Ben arabada da bir ara revizyon yaptım. Böyle bir conta taktım. Araba taktığım gün contayı tekrar yaktı. Yani onun için yan sanayi parça kesinlikle böyle yerlerde tavsiye etmiyoruz. Dıştan tedarikli, yani dıştan müdahale edilebilecek yerlerde kullanabilirsin ama bugün burada biz her şeyi orijinal kullandık. Şu, şu contayı yan sanayi kullansak yaptığımız işçilik hiçbir işe yaramazdı yani. Onun için düzgün işçilik çıkması için veya motordan sonradan kapağını ağrımaması için orijinal kullanman gerekiyor. Bunda da her şeyi orijinal kullandık. Şu an motorumuzu inşallah ilk günkü haline getireceğiz. Bak conta cuk diye oturdu. Bak bütün su kanalları. Bak şimdi bakacak olursak arkadaşlar, bütün su kanalları bak nokta halinde yerlerine oturdu. Şimdi diğer contada nasıldı? Şimdi bunu niye gösteriyorum arkadaşlar? Yan sanayi alıp boşuna paranızı heder etmeyin diye gösteriyorum. Bak şimdi su kanallarına bak. Su kanallarına bak, bak ne kadar farklı. Bak tam yerlerine denk geldi, gördün mü?
Evet.
Bu hizalama burçlar da bunun için arkadaşlar. Ona göre denk geldi. Getir Süleyman üst kapağı. Üst kapağın e, sibopları ayarladın mı üstünde Süleyman? Gevşek dursun ya. Burada ayarlansın. Şimdi burada da arkadaşlar şu valflerimiz değişti. Yeni valf takıldı bak. Sıfır valf takıldı ve duman lastikler de değişti. Eskileri bir getir Süleyman, gösterelim. Şimdi burada da üst eksantrik olayımız var. Üst eksantriğin sente olayı var bak. Yarım tur sağ, yarım tur sol. Şimdi burada da bunu neye göre ayarlayacağız? Şimdi bunu takarken bu şekilde taksak ne olur? Farklı mı takacağız? Ona da geleceğim. Niye geleceğim arkadaşlar? Şimdi şöyle baktığımız zaman buradaki mesela üst sente mesafesi yukarı gelmesi lazım. Şimdi burada eksantrikte baktık. Bura aşağıda duruyor.
Peki bu aşağıda dururken bunu takarsak ne olur? Sente dengesiz olur. O zaman ne yapacağız? Bu şimdi kuruldu ya. Bunu bir tur atlatıp bir tur atlatıp üst senteyi yerine getireceğiz. Sibopları da şöyle göstereyim. Bak, egzoz sibobu. Bunlar iki valf arkadaşlar. İki valf olduğu için biraz gürültülü çalışır. Yeni modeller dört valf, sibopları ufak. Bunlarınki araba sibobu gibi bak. altı yüzlük sekiz yüzlük arabanın sibobu gibi. Bu emme sibobu, bu egzoz. Burada duman lastiği dediğimiz lastikler de şunlar. Duman keçeleri, o da değişti. Yani motorumuz kendine geldi. Kısa bir ara verelim hocam.